Bizim de parti olarak tanımladığımız işte önce imtiyazlılar diye bir anlayışa sahipler. Maalesef önce millet demeleri gerekirken önce imtiyazlılar anlayışına sahip oldukları için de milletin maalesef derdine derman olamıyorlar. İmtiyazlılar dediğimiz işte gücü olan, torpili olan ve özellikle de işte 5 tane holding diye kamuoyunda da duyulan holdinglere kaynak aktarılmasından bahsediyoruz. Tabii gücü olan derken mesela bir Amerikan şirketi nişasta bazlı şeker üretiyor. O da bunun içinde. O da imtiyazlı sayılır. Onun vergi muafiyetini çıkartıyorlar. Ondan vergi almıyorlar. Onun nişasta bazlı şekerinin kotasını %5'ten %10'a çıkartıyorlar. Öbür taraftan bizim çiftçimizin, köylümüzün traktörünü haczediyorlar. Bunun çok örnekleri var. Faiziyle borcunu son kuruşuna kadar, traktörünü haczedecek kadar boğazına, yakasına yapışıyorlar. Ama Amerikan Cargill firmasına gelince, nişasta bazlı şeker üreten firmaya gelince vergi affı. Diğer taraftan vatandaşa, esnafa, KOBİ'lere, emekliye, memura, işçiye gelince bir kuruş borcunu dahi affetmeden faiziyle son kuruşuna kadar tahsil ederken en fazla yaptıkları işte 6 ay öteledik yine faizle, yine son kuruşuna kadar alınacak. 3 ay 6 ay öteledik derken bir tane imtiyazlı holdingin bir kalemde 9,5 milyar lira vergi borcu silinebiliyor. Bu örnekleri tabii veriyoruz. Çok var böyle örnek ama buradan da bizim hep söylediğimiz önce millet yerine önce imtiyazlar anlayışı. Halbuki 54. hükümette bizim geçmişimizde rahmetli Erbakan Hoca'nın başbakanlığı döneminde yapılanlar ortada. İşçiye, memura, emekliye verilen maaş zamları. Bir defa %100, %200, %320 Bağkur emeklisinin aldığı maaş zammı, yani %320 demek bu ay 100 lira maaş alan bir emeklinin gidip önümüzdeki ay 420 lira maaşını alması demek. Ve bununla ilgili de rahmetli Erbakan Hoca'nın meşhur sözü, bunun kaynağını, parasını nasıl bulabiliriz, bunun imkanını nasıl bulabiliriz denildiği zaman önce vereceğiz sonra bulacağız demesi de tarihi bir söz. Bunu hep biz önce millet anlayışının bir göstergesi olarak söylüyoruz. Yani ne demek bu? Gerekirse biz hükümet olarak, iktidar olarak ceketimizi satacağız. Ama yine de bu imkanı emekliye, memura, işçiye vereceğiz demektir. Dolayısıyla burada tabii bir anlayış sıkıntısı var. Ve 3 tane temel gider kalemleri var. O gider kalemlerinden maalesef emekliye, memura, işçiye, esnafa para kalmıyor, imkan kalmıyor. Halbuki imkan var. Biraz önce de konuştuğumuz gibi nedir o? Bir tanesi faiz giderleri. İşte kendi ekonomik programlarında ilan etmişler. Bu sene içerisinde 240 milyar lira faiz ödeyeceğim diyor. Önümüzdeki sene 2023'te 292 milyar lira faiz ödeyeceğim. 2024'te de 320 milyar lira daha faiz ödeyeceğim diyor, borç faizi. Bunları topladığınızda 3 senede 852 milyar liralık bir faiz ödemesi.
Yani neredeyse siz buna 100 milyar dolara yakın deyin bir faiz ödemesi. 19 senede, 20 senede bugüne kadar 513 milyar dolar zaten faizi ödemiş. 513 milyar dolar gerçekten dile kolay. Şimdi 3 sene daha iktidarda kalırsam bir 852 milyar lira daha faiz ödeyeceğim diyor. Şimdi bu yüz milyarlarca dolar, yüz milyarlarca lira faize giderken emekliye, EYT'liye, atanamayan öğretmene, işçiye, memura, esnafa, çiftçiye maalesef tabii bir imkan kalmıyor. İkinci gider kalemi faizin dışında imtiyazlara kaynak aktarılması. Bunu zaten her fırsatta ifade ediyoruz. Bir baraj tam 5 tane baraj parasına yaptırılıyor. 15 tane baraj parasına yaptırılıyor. Yani mesela Artvin Yusufeli Barajı bu basına da yansıdı. İhale edilmiş 2013'te 486 milyon liraya ihale edilmiş. Ne demek bu? Yani biz bu barajı 486 milyon liraya yaparız demişler müteahhit firmalar. Bir konsorsiyum, tamam. 2020 yılına gelene kadar ödenen para 6.4 milyar lira müteahhit firmalara. Yani siz 486 milyona yapılacak barajı 6.4 milyar liraya yaptırmış oluyorsunuz. Efendim döviz arttı, enflasyon oldu, tamam bunları da hesaba katsanız bunu da hesaplamışlar. 1,5 milyar lira ödenmesi lazım müteahhide. 1,5 milyar lira yerine neredeyse 6,5 milyar lira para ödeniyor. Bir barajdan 5 milyar lira fazladan para müteahhitlere aktarılmış oluyor. Yine hesabı var. Muhalefet milletvekilleri mecliste de dile getirdi. 13 şehir hastanesini 52 şehir hastanesi parasına yaptırmışlar. Yani şehir hastanelerine 54,5 milyar lira ödeyecek. 13 tane şehir hastanesine. Halbuki bunların aslında maliyeti, yatırım maliyeti 12,5 milyar lira. Şehir hastanelerinden 42 milyar lira fazla parayı müteahhitlere aktarıyorsunuz. Bir barajdan 5 milyar lira fazla parayı müteahhitlere aktarıyorsunuz. Şimdi Çanakkale Boğazı'na köprü yapıldı. 16.4 milyon araç geçiş garantisi verilmiş. Bugüne kadar feribotla Çanakkale Boğazı'ndan bir senede geçen araç sayısı en fazla 4 milyonu geçmemiş. Şimdi feribotla 4 milyon geçiyor. Şimdi köprü olduğu için daha pratik, daha çok geçer diyelim. Kaldı ki pahalı, belki de daha az geçecek. Hadi 5 milyon araç geçsin, hadi 6 geçsin, hadi 7, hadi 8 milyon geçsin. 16.4 milyon araç geçiş garantisi. Hatta bugün basında uzmanların da açıklamaları var. Böyle bir araç trafiğinin asla olmayacağına yönelik. Yani geçmeyen 8 milyon aracın parasını millet ödeyecek, hepimiz ödeyeceğiz. Ve imtiyazlı holdinglere gitmiş olacak. Son bir örnek verelim. Örnek çok da zaten mantığı anlaşılmış oldu. Ankara'da yüksek hızlı tren garı. 2020 yılı için 5 milyon yolcu garantisi veriliyor bunu yapan firmaya. Ankara'nın bütün nüfusu zaten 5,5 milyon. Yani bütün bir Ankara'nın bir yıl içinde tren garını kullanması lazım ki bu garanti doldurulabilsin. Böyle bir şey olmadı. Pandeminin de etkisiyle 760 bin yolcu geçti.
Özür dilerim, 4 740 bin. 5 milyon garanti var, 740 bin yolcu geçiyor. Geçmeyen 4 milyon 260 bin yolcunun parasını 85 milyon müteahhide ödüyoruz. Şimdi böyle bir anlayışla, böyle bir zihniyetle gidince tabii aslında imkan var, kaynak var. Biz çok fakir bir ülke değiliz. Cenab-ı Allah gereken imkanı, nimeti, kaynağı bahşetmiş. Zaten kaynak ve imkan olduğu 54. hükümetin uygulamalarında gördük. Yeter ki önce millet diyen bir anlayış olsun. Ama maalesef önce imtiyazlılar anlayışı olduğu için paralar, milyar dolarlar faize, faiz ödemelerine gidiyor. İmtiyazlı holdinglere gidiyor. Matematik hesap olsa da bir de tabii üçüncü gider kaleminde maalesef israf, kamudaki israf kalemleri, milyonluk makam araçları, milyarlık makam uçakları, milyarlık seyahat masrafları, protokol masrafları, bütün bu gider kalemleri, üç tane canavar gider kalemini topladığınızda da maalesef millete imkan kalmıyor. Tabii anlayışın değişmesi lazım. Yoksa imkan var, kaynak var. Bu sene 2022 yılında bu garanti ödemeleri, 5 tane holdinge yapılacak garanti ödemesi 42 milyar lira. Dolar kurunun 9 lira olması halinde bu 42 milyar lira. Dolar kuru şu anda 13,5'a çıktı. Dolayısıyla bu 62-63 milyar liralık bir ödeme yapılacak. Sadece bir senede vaat edilen, taahhüt edilen bütçeden holdinglere yapılacak ödeme. Önümüzdeki yıl 48,5 milyar lira bütçeden ayrılan ödeme bu imtiyazlı holdinglere. Bu da gene dolar kurunun 9 lira olması üzerinden hesap edilmiş. Daha bugünden 13,5 oldu. Dolayısıyla bunu da aslında neredeyse 70 milyar lira olarak hesaplamak lazım. Ama maalesef 1 milyar, 2 milyar, 5 milyar, 10 milyar TL'ye millete vermeye gelince de bizim zaman zaman söylediğimiz gibi cebinde akrep olan bir anlayışla karşı karşıya kalıyoruz. İnşallah yani seçimi düşünerek de olsa, başka kaygıyla da olsa inşallah sorunları çözerler. Sizin de ümit ettiğiniz gibi, temenni ettiğiniz gibi bizim de tabii temennimiz bu. Çünkü o çözmüş, bu çözmüşten ziyade bir an önce bu derde bir derman olunması, bu mağduriyetlerin en kısa sürede giderilmesi önemli. Ancak tabii çözülmese de bizim zaten daha önceki bir araya geldiğimiz toplantılarda da ifade ettiğimiz, basına açık konuşmalarımızda, konferanslarımızda da ifade ettiğimiz gibi bu sorunu inşallah çözeceğimize dair söz vermiştik. İnşallah bunu çözeceğimizi taahhüt ettik. Bununla ilgili kaynak paketleri kitabımızı da ortaya koyduk. Milli Kaynak Paketleri kitabı Yeniden Refah Partimizin bir eseri. Bir senede 150 milyar dolar kaynak nasıl bulunacak? 15 adımda zam yapmadan, ilave vergi koymadan, borçlanmadan, Millete yük yüklemeden 150 milyar dolar kaynak bulacağız. Bu kaynakla da millete bunu aktaracağız ve bunun içerisinde tabii EYT'lilerin mağduriyetinin giderilmesi de var. Ancak tabii bu kaynak paketleri kitabımızı yazdıktan sonra, ortaya koyduktan sonra dedik ki ya bir bu kadar kaynak da zaten varmış ama israf ediliyormuş, ama imtiyazlara aktarılıyormuş. Yani 1,5 milyarlık barajın 6,5 milyara yaptırılması, 12,5 milyar liralık hastanenin 54,5 milyar liraya yaptırılması, 4 milyon araç geçen yere 16,5 milyon araç garantisi verilmesi, yani bir köprünün 4 köprü parasına yaptırılması. Bunları da katarsanız bir 150 milyar dolar da zaten var. Yeter ki anlayış önce millet anlayışı olsun. Biz tabii bunu taahhüt ettik, şimdi de yine ediyoruz ve tabii bizim bir de geçmişteki referansımız ve iş bitirme belgelerimiz hep söylediğimiz gibi özellikle 54. hükümet milli görüş zihniyetiyle merhum Erbakan hocamızın işçiye, memura, emekliye, çiftçiye vermiş oldukları bizim en önemli referansımız. İnşallah bir an önce çözsünler, bu mağduriyet giderilsin ama çözmezlerse de inşallah ilk fırsatta geldiğimiz zaman Yeniden Refah Partisi olarak bunu çözeceğimizi tekrardan ifade ediyoruz. Tabii miting davetinden dolayı da çok teşekkür ederiz. Biz de tabii orada bulunup destek vermek ve bu konunun daha çok gündeme gelmesini sağlamaktan büyük memnuniyet duyarız. İnşallah miting de hayırlısıyla en başarılı, en etkili bir şekilde gerçekleşir. Tekrardan tabii ziyaretiniz için, zaman ayırdığınız için de teşekkür ediyoruz. Gelemeyen arkadaşlarımıza da biz de tabii sizin aracılığınızla selamlarımızı, teşekkürlerimizi iletiyoruz. İnşallah hayırlı olur.